Cerkutay Bey. Cerkutay Bey. İyisin ha?
Ah. İyiyim. İyiyim şehzadem, iyiyim ama şu Kuçar'ın fedailerini alaşağı ettiğim vakit daha iyi olacağım.
Vakti gelecek.
Allah'ım sen hatunuma yardım et ya Rabbi. Gonca gülümün geçtiği yolları şerden temizle Allah.
Alaaddin. Kardeşim. Gonca pek iyi at sürer. O rüzgar olup uçmuştur bile obaya, ha?
Uçmuştur değil mi?
Uçmuştur ya.
Kaçıp kurtarmıştır canını inşallah.
Kaçamayacak! Nökerlerim yakında kellesini önüme serer.
Sakın! Sakın hatunuma dokunmayasın.
Sizin de talihiniz birleşti. Merak etmeyesiniz. Bir daha ayrılmayacaksınız.
Kuçar. Aklın hiç almaz ha. Olacakları hiç göremezsin. Ahan da bizim bu talihimiz. Sana zafer değil. Ecel olacak, ecel.
Osman Bey'in hışmı sineni yakacak ya. Göreceksin.
Osman. Osman şimdi bana oyun oynadığını sanır. Sizin yokluğunuzdan sonra vah edip anlayacak. Oyunun büyüğünü Kuçar'ın oynadığını. Mankut, beylerin aşını, suyunu ihmal etmeyesiniz. Onlar bize lazım.
Ya bu Moğol dönmesi? O ne olacak?
Bana mı dedi onu? Ha. Sizin eceliniz olacak.
Çek elini! Çek elini!
Kısas için Osman'ın kızlarından birini de alıp Tebriz'e yola düştüğümüzde bu da gelecek bizimle. Dönmesinin cezasını hanının elinden çekecek.
Gonca! Şşş! Gonca? Gonca kızım. Oh, yarası ağır. Kızım, konuşabilecek misin? Alaaddin? Alaaddin nerede? Oh. Kuçar. Alaaddin aldı ya. Gayrı senin de yatacak yerin yok. Ne diyesiniz hele? Bala Halime nereden iz sürerler?
Kızılçınar tarafında ayrıldık beyim. Oradan öteye iz süreceklerdi.
Ha, demek öyle. Demek öyle. Daha fazla Gonca'yı bekletmeyin. Haydi obaya! Tezinden! Haydi! Atlar. Kızılçınar mevkiine gideriz. Getir atı. Ya! Haydi!
Bursa artık bizimdir. Karşı koyan herkesi öldürün.
Bundan böyle bu topraklarda her sınır benim kılıcımın ucundan geçecek. Artık Bursa'da yeni bir dönem başlıyor.